Tamam, boyalar ne iş? Bana yine bir şaka yaptığını söyleme.
Bebeğim, artık YouTube'a şaka videosu yapmıyorum.
Hı hı. Ne olursa olsun beni karıştırma. Bugün kızlarla AVM'de planım var ve bunu mahvetmeni istemiyorum.
Tamam, bilgin olsun ki seninle alakalı değil, tamam mı? Yeni dairesini boyarken Kyle'a yardım ediyorum.
Kyle yeni daire mi aldı? Evli değil mi o?
Tamam. Biraz dramaya hazır mısın?
Ah, aman tanrım. Dedikoduyu severim. Ne oluyor?
Ah, hayır, sanırım söylememeliyim. Biraz fazla kişisel, tamam mı?
Aha, hadi ama. Şimdi söylemek zorundasın.
Tamam, sadece... Yani Kyle ve Amber boşanıyorlar. Evet ve kız evi alıyor.
Ne?
Evet.
Neden?
Biliyor musun, fazla konuştum ben. Hiçbir şey söylemeyeceğime söz vermiştim.
Ne zamandan beri başkalarının sırlarını benden saklıyorsun?
Ha. Evet, seninle oturup sohbet etmeyi çok isterim ama boya almam gerek bebeğim.
Aa, gerçekten beni merakta mı bırakacaksın?
Daha fazla dedikodumu duymak istiyorsun. O zaman TMZ'yi izle.
Neyse, tamam söyleme. Umurumda değil zaten.
Oh, hey tatlım, cüzdanımı uzatır mısın? Her yerde bunu arıyordum. Tatlım, cüzdanım.
Aa evet işte.
Oh, teşekkür ederim balım, seni seviyorum.
Evet, ben de seni seviyorum.
Bilmiyorum. Sanki bu biraz şüpheli.
Ama onunla konuşmalı mıyım?
Bu çok zor. Yani hemen sonuç çıkarmak istemezsin.
Evet, haklısın. Geçen sefer böyle yaptığımda büyük tartışmalara yol açtı. Belki işle ilgilidir.
Çalışmıyor sanıyordum.
O artık YouTuber.
İkisi de aynı değil mi?
<laughs> Ah,
Domates, patates. Ha?
Kyle,
Aa, merhaba Michelle.
dünya ne kadar da küçük. Owen da senden bahsetti.
Sahi mi? Vay canına. Yani sana söyledi değil mi?
Evet, söyledi. Sizin hakkınızda duyduklarıma çok üzüldüm. Eminim kolay olmamıştır.
Evet, zor oldu ama üstesinden geliyorum. Aslında daha önce bitirmediğim için üzgünüm.
Vay, yani ilişkiyi sen mi bitirdin?
e, Michelle eminim hakkında konuşmak istemiyordur.
Aa, özür dilerim, meraklı davranmak istemedim.
Aa, hayır hayır, sorun değil, sorun değil. Beni aldattığını öğrendikten sonra ilişkiyi bitirdim aslında.
Vay canına. Nasıl öğrendin peki?
İlk başta küçük şeylerden şüphelendim. Mesela dolabında başka erkeklere aldığı hediyeler buldum.
Üstüne sinen parfüm benimki gibi kokmuyordu. Kendi yalanlarıyla çeliştiğini yakalıyordu.
Ah, bu çok korkunç.
Evet, başta çok takılmamaya çalıştım ama sonra ben görmezden gelemeyeceğim bir kanıt buldum.
Peki ne buldun?
Bir otel kartı çantasındaydı. Evet ve sonunda onu izlemesi için bir dedektif tuttum. <laughs> Ve tahmin ettiğim gibi onu başkasıyla otelde buldum.
Kıyamam sana.
Evet ve John Kelzer olmasaydı hala inkar ediyor olurdum. Ama şanslıydım. Gerçeği görmemi sağladı.
Hey, doğruyu öğrenmekten incinmek, yalandan teselli bulmaktan daha iyidir diye düşünürüm ben.
Kesinlikle. Her neyse artık John'ın yardımına ihtiyacım yok. Ama biriniz ihtiyaç duyarsa size öneririm.
Ben alırım. İhtiyacı olabilecek bir arkadaşım var.
Anladım. Onu şiddetle tavsiye ederim. Gerçekten iyidir.
Teşekkürler Kyle.
Rica ederim.
Seni görmek güzeldi. Ayrıca yeni daireni boyamakta yardıma ihtiyacın olursa ben buradayım. Geçen yıl yeni yatak odamızı boyadım.
Dairemi boyamak mı?
Evet, yeni aldığın ev.
Ben ev almadım ki. Her neyse gitmeliyim, görüşürüz.
<laughs> Harika olacak, evet. <sighs> Hey, üzgünüm, gitmeliyim. Tamam, gitmeliyim. Hoşça kal. Tamam. Şimdi kapatıyorum. Hey balım. Aa, <laughs> özür dilerim. Islak boya aldım.
Evet.
Günün nasıldı?
Aa, İlginç. Parfüm mü kokuyorsun?
Aa, hayır, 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 hayır. Bu sabah senin şık şampuanlardan birini kullandım. Büyük ihtimalle onun kokusudur. Neyse çok yoruldum çünkü biz Kyle'la tüm daireyi boyadık. Gerçekten her duvarı.
Öyle mi? Ve pembeye mi boyadınız?
Evet. Evet, Kyle'ı bilirsin. Ve çok yorucuydu çünkü o berbat bir boyacı. Bu yüzden neredeyse her şeyi ben yaptım. Neyse bebeğim, bayağı yoruldum ben. Bu yüzden sanırım bu gece erken yatacağım.
Aa, hı hı.
Evet.
Peki. Hey, cüzdanında bir oda kartı buldum. Bir otel odası için.
Otel odası. Bakalım, düşüneyim biraz. Ha, biliyorsun. Kyle ve Amber ayrıldığında Kyle bir otelde kalıyordu ilk başta. Evet, bazen onu ziyaret ederdim. Unutmuşum sanırım.
Tamam, peki yani Kyle evden ayrıldı, bir otele taşındı ve sonra bu yeni daireye, öyle mi?
Evet. Evet, bana güveniyorsun değil mi?
Tabii. Sana güveniyorum. Bana güvenmemem için bir sebep vermezsen.
Hayır. Hayır, asla. Ve bana güvenmen beni sevindiriyor hayatım. O zaman aramızda bir sorun yok.
Hı hı.
Peki mi?
Evet.
O zaman ben yatmaya gidiyorum. Tamam mı?
Tamam. İyi geceler.
Alo.
Merhaba, John'la mı görüşüyorum?
Evet benim. Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, bu eşimle ilgili.
Siz Michelle olmalısınız.
Ben olduğumu nasıl anladınız?
Benim ne iş yaptığımı unuttunuz mu acaba?
Ah, haklısın, evet.
Güneş gözlüğü ve kapüşonlu mont ha? Ortalıkta gizlice dolaşan kocanızken saklayacak bir şeyi olan sizmişsiniz gibi görünüyor.
Biliyorum. Sadece yanlış yapıyormuşum gibi geliyor.
Ne demek istiyorsun?
Eşime güveniyorum. Onun böyle bir şey yapabileceğine inanmıyorum. Yani evet, ara sıra çılgınca fikirleriyle saçma davranabilir ama beni asla aldatmaz. En azından öyle düşünüyorum.
Tamam, işte bunu öğrenmek için buradayız. Ve endişelenmeyin, doğrusunu öğreneceğiz. Şimdi, ne zamandır evlisiniz acaba?
5 yıl. Aslında gelecek ay 6. yıl dönümümüz olacak.
Tamam, bakalım o gün hala birlikte olacak mısın? Şimdi eşinin cüzdanında otel anahtarı sakladığını söyledin değil mi? Son zamanlarda başka garip davranışları oldu mu?
<laughs> Son zamanlarda kendinde değil pek ve bana yalan söyledi en iyi arkadaşı Kyle'la olduğuna dair. Ve dün gece eve geldiğimde telefonu çok hızlı kapattı ve parfüm kokuyordu.
Son zamanlarda herhangi bir tuhaf kredi kartı işlemleri oldu mu ya da size almayı unuttuğu hediyeler?
Bildiğim kadarıyla yok.
Yine de şimdiye kadar kulağa pek iyi gelmiyor. Fotoğrafını görebilir miyim?
Evet. İşte. Eğlenmeyi seviyor.
Görebiliyorum. Umarım sadece fotoğraflardadır. Bunları bana gönderin.
Tamam. Peki, gönderildi. Peki, <clears throat> bu iş nasıl olacak tam olarak?
Şöyle ki eğer devam etmek istiyorsanız onu izlemeye başlayacağım. Nereye gittiğini, kiminle konuştuğunu, ne yaptığını takip edeceğim. Ama sadece devam etmemi istiyorsanız devam edecek miyiz?
Yapmamam için bir neden yok.
Yani diyelim ki hiçbir şey yapmadığını öğreniyoruz ve sonra sizin bir özel dedektifi kiraladığınızı öğreniyor. İlişkiniz zedelenebilir.
Aa, bunu hiç düşünmedim aslında. Belki sadece biraz daha beklemeliyimdir.
Bir dakika. O eşim mi?
<gasps> Aman tanrım, evet.
Sizi mi takip ediyor?
Hayır hayır, sanmıyorum. Sadece buraya her zaman geliriz.
Görünüşe göre mağazadan alışveriş yapacak. O mağazadan kıyafet alır mı?
Hayır. Kadın giyim mağazası orası.
İlginç.
Bana bugün spor salonuna gideceğini söylemişti.
Peki onun söylediği şeylere artık gerçekten inanabilir miyiz?
Şimdi ne yapmalıyız?
Peşinden gideceğim. Yani işe alındığımı düşünüyorum.
Evet.
İşte bu değil mi?
Evet o. Çok teşekkür ederim. Bu çok hoşuna gidecek.
Sorun değil. Umarım beğenir. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Ne öğrendiniz?
Kesinlikle orada birine hediye aldı. Hediye etiketinde bir isim vardı.
Evet.
Eşiniz size şeker ayıcık der mi?
Hayır. Bana balım der.
O zaman kesinlikle başka biri için aldı. Profesyonel görüşüme dayanarak durum pek iç açıcı değil. Onu takip etmeliyiz, hadi.
Ne? Aa, şimdi mi?
Sizi aldatıp aldatmadığını öğrenmek için haftaya kadar beklemek istiyorsanız o zaman durum başka. Hadi.
Oh. Yavaş. Bugünümün böyle geçeceğini hiç düşünmemiştim. Bir casus gibi hissediyorum.
Evet, biraz eğlenceli değil mi?
Kendi işin olunca pek eğlenceli değil.
Aa, tabii, pardon.
Sence ne yapıyor?
Bir randevuya gidiyor gibi görünüyor.
Ama bu olamaz.
Ne oluyor işte?
Bu kadar yetti, oraya gidiyorum.
Hey bekle! Şu an hemen oraya koşarsan yakalayamayacağımız bir kanıtı yakalamanın şansı var.
Ama bundan daha kesin ne olabilir ki?
Daha fazla kanıta ihtiyacımız var, hadi.
Peki şimdi tam olarak ne yapıyoruz biz?
Onu sinemada gözetleyeceğiz, hadi.
Ne?
Güven bana. Onu köşeye sıkıştırmak istiyoruz. Bu yolla kaçma şansı olmayacak.
Tamam.
Affedersiniz. Az önce içeri giren adam ve kadınla buluşuyoruz. Hangi filme geldiklerini hatırlıyor musunuz acaba?
Evet, yeni Doctor Strange filmini izleyecekler.
Mükemmel. İki tane lütfen.
Tabii.
Sağ olun.
Bekle. Artık bunu yapabileceğimden emin değilim. Kaldıramıyorum.
Neredeyse bitti. Bunu yapabilirsin. Bu arada patlamış mısır alayım mı?
Nasıl olur da böyle bir zamanda patlamış mısır düşünebilirsin? Hiçbir şey göremiyorum.
Evet, daha iyi koltukları umuyordum. Filmi izleyemeyeceğiz.
Film mi? Ben Owen'dan bahsediyorum.
Ha, evet.
Aman tanrım, elini omzuna koydu.
Eğer öpüşmeye kalkarsa oyun biter.
Öpüşme mi? Bu kadarı fazla değil mi zaten? Yani bu çok saçma.
Oldukça ilginç bir hale geliyor.
Şu anda şaka mı yapıyorsun?
Üzgünüm.
Hayır, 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 hayır. Bu çok artık. Affedersiniz. Çok ileri gitti. Tamam, teşekkürler. Affedersiniz, affedersiniz. Seni yalancı.
Ne oluyor?
Sen benim kocam değilsin.
Elbette öyle.
Aa, yani biz yanlış bir adamı mı takip ettik?
Bu imkansız. Yüzünü kendim gördüm. Ne? Ne? Ne oluyor? Vay canına. Neler oluyor?
Evet, ne haber? İşte beklediğim an tam da bu. <laughs> Yüzündeki ifadeyi görmelisin, çok komik. Aa, çok fena kandırdık arkadaşlar. <laughs> Bu senin için balım.
Ama kafam çok karıştı.
Yıl dönümümüz kutlu olsun balım.
Ama yıl dönümümüz birkaç hafta sonra.
Ha, biliyorum. <laughs> Yakın tarihte yapsaydım beni yakalardın. Bayan çok bilmiş. <laughs>
Bekle, yani bütün bunlar kurmaca mıydı?
Evet.
Tanrım.
İzin verirseniz hanımefendi. Görüyorsunuz. Boyaları, o tabelaları boyamak için kullandım. Ve dedikoduyu ne kadar sevdiğini biliyorum. Bu yüzden de Kyle hakkında uydurduğum hikayeye dayanamayacağını biliyordum.
Üzgünüm kızma. O hikayeyi bana o uydurttu.
Ha, sen de yapmak istiyordun.
Biliyorum.
<laughs>
Bekle bekle, yani bana diyorsun ki boşanmıyorsunuz.
<laughs> Hayır.
Ha, ve bu adam özel bir dedektif değil.
Değil misin?
Hayır. Adım John bile değil. Aslında Ellie.
Ah.
Ve geriye kalan tek şey beni, yani dublörümü sinemaya kadar takip etmenizdi.
Vay be, demek.
Adam şapkayı iyi taşıyor.
<laughs> Buna nasıl inandım anlamıyorum. Yani bütün bunları sadece yıldönümü sürprizi için mi yaptın?
Evet ve inanılmaz bir vlog olarak kaydettim. Bir de kutunun içine bir göz atman iyi olur.
Wow, <laughs> tamam. John, Eli, adınız her neyse. <sighs> Parfüm.
Evet. O gün eve geldiğinde üzerime sıkmış olabilirim, haberin olsun.
Gerçekten ilginç bir adamsın.
Seni çok seviyorum, tamam mı? Ve seni asla aldatmam.
İçimde biliyordum. Sana tüm kalbimle güveniyorum.
İyi. Bu beni gerçekten mutlu ediyor çünkü eğer güvenimiz yoksa...
Hiçbir şeyimiz yok. Teşekkür ederim bebeğim. Vay. En iyi yıl dönümü. Yani ne diyebilirim ki?
Aslında daha bitmedi, biliyor musun?
Otel anahtarı.
Hı hı. Aslında bu bizim otel anahtarımız çünkü bize bir oda ayırttım. Vegas'ta.
Aa, bunu yapmadın, yapmadın.
Evet. Evet.
Aman tanrım. Vegas mı?
Evet, evet, evet.
Hayır.
Hemen uçağa yetişmeliyiz yoksa kaçıracağız.
Aa, dur, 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 dur. Bekle bir dakika bebeğim. Bunun çok fazla olmadığına emin misin?
Evet. Neden vlogladım zannediyorsun ki? Sadece bu videodan gelecek izlenimler bile masrafı karşılar diye düşünüyorum.
Vay canına, öcümü alacağım sonra.
Hadi.